Ertuğrul, Günalp'i rehin alıp kendini kurtarmana izin verir miyim sandın ha? Senin gibi bir hain için evladım gibi sevdiğim Günalp'e bile kıyacağımı bilmez misin? Teslim ol, adaletime sığın. Ya da Günalp'le birlikte sen de öl. Bu son ikazımdır. Okçular!
Baban yerine koyduğun iti kendi gözlerinle gördün Günalp Bey. Er geç o itin nasıl bir adam olduğunu anlayacaksın. Ben ölürsem benim vazifem sendedir. Bu sana sözümdür Günalp Bey. Şimdi sen ölme diye ben teslim olacağım.
Yakalayın.
Müsaade edin şuracıkta kellesini alayım Emir Hazretleri.
Olmaz. Onun kellesi bana ait. Lakin dur. Evvela kiminle işbirliği yaptığını öğrenmem lazım. Ordugahıma nasıl girdi? Onu ordugahıma sokan o iki komutan kimdi? Arkalarında hangi emir, hangi güç vardı? Öğreneceğim. Hem ölümün öyle kolay olmayacak.
İtimat ettiğin sultan da öyle korkak, öyle zavallı ki korkusundan anası elinden tutup senin obana götürmüş. Senden başka güvenecekleri kimse kalmamış. Senden başka. <laughs> Şimdi de bana. Ordugahıma nasıl girdin? Demek susacaksın ha. Sana ettiklerimden sonra bakalım susacak mecalin kalacak mı? Kayralı. Al bunu otağıma götür. Ordugahıma o iki komutanla birlikte girme cesaretini ona kim verdi? Bunu bulacağım. Bunu bulacağım.